Şems Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Andolsun güneşe ve ışığının parladığı kuşluk vaktine. Onu izlediğinde aya, onu iyice açtığı vakit gündüze ve onu sarıp sarmaladığı zaman geceye, göğe ve onu kurana, yere ve onu döşeyene, nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirene, ardından da ona bozukluğunu ve takvasını ilham edene ki benliği temizleyip arındıran gerçekten kurtulmuştur. Onu kirletip örtense kayba uğramıştır. Semud kavmi azgınlığı yüzünden yalanladı. En haydutları ortaya fırladığı zaman Allah'ın elçisi onlara şöyle demişti: Allah'ın devesini ve onun su içme hakkını koruyun. Fakat elçiye inanmadılar da deveyi devirip boğazladılar. Bunun üzerine Rableri onların günahlarını kendi başlarına geçirdi de o yurdu dümdüz etti. Allah işin sonundan korkacak değil ya.